Diline geleni söyleme öyle. Sen, sen kime sitem ediyorsun böyle? Allah kulu söyle, halin nedir öyle? Dilini tut, sabreyle, tövbeyle. Evet, her insanın hayatında bir başarı kahramanı vardır. Bir prensi vardır. Benim de hayatımın başarı kahramanı babam. Size babamı anlatmak istiyorum. Babamın çok dramatik bir çocukluğu olmuş. Babam köy odalarında büyümüş. Ninem vefat ettikten sonra dedem ikinci evliliğini yapmış. Sırf dedemin huzuru kaçmasın diye eve gitmemiş. Sırf dedem mutlu olsun diye köy odalarında kalmış. O hassas çocukluk dönemlerini düşünün. Akrabalar üstünü başını yıkarlarsa babamı yıkamışlar. Akşamları akrabalar yemek getirirse köy odalarında babam karnını doyurmuş. Böyle bir yetim, mazlum bir çocukluk dönemi atlatmış babam, geçirmiş. Babam inşaat işçisi. Gençliğinde güreş sporlarına merak salmış ve güreş sporlarında o kadar başarılı olmuş, o kadar başarılı olmuş ki Bursa'da babama ev vermişler, araba vermişler, tarla vermişler. Yeter ki sen Bursa'ya gel demişler. Ve babam bunu dedeme anlatınca, ya demiş, bana böyle böyle teklifler yapıyorlar baba demiş. Dedem de demiş ki, ya demiş, sen sanki başarılı olunca bana işte Musa'nın oğlu Süleyman başarılı oldu diyecekler. Diyecekler sanki demiş dalgayla. Ve babam felç olduğunda yatağında ağlayarak anlattı bana bunu. Düşünün. Yani siz babanıza hayallerinizi anlatıyorsunuz ve babanız size inanmıyor. Ama babam bize bunu yapmadı işte. Hep bizim arkamızda durdu. Biz üç kardeşiz. Birimiz Kung Fu Karate şampiyonu oldu. Birimiz Denizli Spor A milli takımında oynadı. Ve ben öğretmen oldum. Hep başarılarımızın arkasındaki kahraman babam. O çocukluğundaki Babalarının ona güvensizliğini demiş ki ben çocuklarıma bunları yaşatmayacağım demiş. Hep bizim arkamızda durdu. Bize o özgüvenle büyüttü. Ve babam hep bize derdi. Biz bisikletimizin olmasını çok isterdik. Size bisiklet alacağım derdi. Bursa'da bahçeli evimiz olacak, zeytin ağaçlarımız olacak derdi. Hep bu hayallerle büyüdük biz. Hayallerle büyüdük ama belli bir yaşa geldiğimizde hamdolsun yani bisikletten öte arabalar aldık, evler aldık, her şeyimiz oldu. Lakin şunu öğrendik, şunu gördük, şunu fark ettik. Meğer babam bize hayallerini anlatarak bize hayal kurmayı öğretmiş. Babamın, babamızın hayalleriyle büyüyen bizler hayal kurmayı öğrenmişiz, düşünün. Hiç unutmuyorum. Ben arabayı sattıktan sonra babam elimde, elinde bir bisikletle geliyor. Baba bu ne dedim. Oğlum sana bisiklet aldım dedi. Gitmiş cebindeki yüz elli lirayla bana bisiklet almış. Nasıl duygulandım, nasıl duygulandım. otuz sekiz yaşında babam bana bisiklet alabildi. Düşünebiliyor musunuz? Ve nasıl güzel bir duygularla. Gidiyor cebindeki bütün parayı veriyor ve size bisiklet alıyor. Bir gün yine bir veli toplantısında öğretmen direkt babamın yanına geliyor ve oğlunuzla gurur duyuyorum diyor. Babam tabii mutlu ayrılıyor. Yine bir ay sonra babam veli toplantısına geliyor ve veli toplantısında öğretmen diyor ki oğlunuzu kontrol edin diyor. Ben kontrol edemiyorum diyor. Çok soru soruyor diyor. Tabii o süreçte biz sınıf öğretmeniyle ters düştük. Dedim ki babam bana çok kızacak. Ya babam beni dövecek ya bana çok kızacak dedim. Babam toplantıdan çıktı ve dedi ki oğlum dedi, hiç kimse dedi benim oğluma bu şekilde laf edemez dedi. Sen dedi soru sormuşsun dedi, bu öğretmen rahatsız olmuş dedi.
Baba ne oldu dedim veli toplantısında. Kızdım öğretmenine dedi. Ben her daim senin arkandayım oğlum dedi. Emin olun benim hayatımdaki hep bir kırılma noktasıdır bu. Yani babam, oğlum ben hayatım boyunca her daim senin hayatındayım, senin arkandayım diyor. Emin olun o yaşlarda bir genç için o kadar önemli ki bu sözler. Ve benim hayatımda kırılma noktasıdır bu. O zamanlar okuyamayasın, okuyamazsın diyen dedemi hiç takmadım. Yani olumsuzlukları hiç takmadım. Hayatım boyunca hep mücadele ettim, hep gayret ettim. Abilerim de öyle. Neden? Çünkü hayatımızda kale gibi duran babamızın bize olan bir özgüveni vardı. Ve benim annem biraz aksi bir insandır. Babam o zamanlar derdi ki, oğlum sizin başınızın öne eğmemesi için, sizi yetim bırakmamak için, boynunuzu bükmemek için ben annenizin aksiliklerine dayanıyorum derdi. Gerçekten biz yıllar yıllar sonra anladık. Neden? Hayatta karşılaştığımız imtihanlarla yine ilk sığındığımız yer annemizin babamızın yanıydı. Ve ben babama dedim ki bu sıcak limanda, baba dedim, senin hakkını biz ödeyemeyiz. Sen o dönemlerde annemizin aksiliklerine dayanmasaydın, yuvanı dağıtsaydın, biz şu an kime sığınacaktık? Kime başımızı dayayacaktık? Şu yaşımızda bile başımızı dayayabileceğimiz bir yer varsa, sığınacı, sığınabileceğimiz bir liman varsa, bu senin sabırlarının neticesinde baba dedim. Allah gerçekten hani herkesin babası özeldir, güzeldir. İnsanın özgüvenini, motivasyonunu destekleyici böyle babalar nasip etsin. Bir gün babam arkadaşlarına demiş ki, arkadaşları iki abim evlendikten sonra senin ismini koymadılar mı Süleyman Ağa demişler. Belki demiş Ali Rıza'm koyar demiş. Yani üçüncü küçük evladım. Hamdolsun. Benim şu anda beş yaşında bir oğlum var. Ve ismi Süleyman. Babamın ismi.
Ve babam o kadar mutlu ki. Ama biz babamızın hakkını ödeyebilir miyiz? Gerçekten. Babam, oğlum hep sabrettim, hep kazandım derdi. Hala da diyor. Hala da. Bir gün bir abimiz dedi ki, bak dedi, eve gideceksin, babanın elini tutacaksın dedi. Baba, bana el verir misin? Senin namını devam ettirmek istiyorum diyeceksin dedi. Ve ben eve gittim. Babamın elini tuttum. Baba dedim, sen çok güzel bir hayat yaşadın. Senin bir namın var. Bu namını ben devam ettirebilir miyim dedim. Babam gözü yaşlı bir şekilde o kadar duygulandı ki. Tabii oğlum dedi. Baba elini verir misin bana dedim. Tabii dedi, senden daha iyisine mi vereceğim elimi oğlum dedi. Ve ben babamın elini tutarak fotoğraf çektirdim. Baba elini aldım diye. Güzelce yazdırdım ve çerçeve yapıp evimin bir kenarına astım. Allah razı olsun o abimizden. Bana dedi, bu dedi sana benim en büyük hediyem dedi. Gerçekten en büyük, gerçekten de en büyük hediyeymiş baba eli almak. Siz de bunu yapın, emin olun. Babanız o kadar duygulanacak ki. Allah gerçekten babalarımızı, büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Onların yüzü suyu hürmetine bizlerin günahlarını, bizlerin yaptığı hataları belki onların yüzü suyu hürmetine affediyor. Hani bize derlerdi ya annelerimiz, babalarımız, siz de evlatlarınız olduktan sonra ata olmanın ne olduğunu anlayacaksınız diye. Ben şimdi babamı daha iyi anlıyorum. Evladımı büyür, büyütürken o uykusuz geçen gecelerim, onun bir tenine bir kılına zarar gelecek diye o hassasiyetlerim, uykusuzluklarım, çilelerim, gerçekten bir evlat büyütmek o kadar zormuş ki.
Baba, senden Allah razı olsun. Seni seviyorum. Ve herkesin önünde sana teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Sakın onlara öf bile deme. Baba, evladım, ne zaman arasam işin var, yoğunsun, seni çok özledim. Ne zaman görüşeceğiz? Öf baba ya. Bir zaman sonra evlat babasına telefon eder. Telefonu açan babasının komşusudur. Evlat, babamla görüşeceğim. Çok işim var. Gelemeyeceğimi söyleyecektim. Komşu, babanız dün gece vefat etti. Son sözleri de evladım şimdi iş toplantısındadır. Onu rahatsız etmeyin. Beni toprağa siz verin oldu. Bak evlat, para kazanmaktan çok daha güzel şeyler var şu hayatta. İlim kazanmak, gönül kazanmak, şeref kazanmak. Sakın onlara öf bile deme.